Herkese merhaba. Böyle çok güzel bir yulaf lapası tarifi vereceğim sizlere. Yulaf böyle hani genelde diyetlerde en fazla tercih edilen ürünlerden biridir. Çünkü tok tutar. Ama böyle lezzetsiz yapmayın bunu diye bu tarifi sizinle paylaşmak istedim. Hemen tarife geçiyorum. Burada bir bardak iki yüz elli mililitre kadar badem sütüm var. Eğer böyle vegan olsun istemiyorsanız tabii ki normal süt de kullanabilirsiniz. Yani laktozsuz süt, fındık sütü, Hindistan cevizi sütü, aklınıza gelebilecek bütün sütlerle bu tarifi yapabilirsiniz. Ama badem sütü veya işte fındık sütü, Hindistan cevizi sütüyle çok güzel, çok aromatik oluyor. Bunu rondoma alıyorum. Bunun içine bir tane muz koyacağım. Şöyle burada enteresan şekilde bir muzum var. Bunu yine rondomun içine atacağım. Muzla birlikte sütü rondolayacağız. Bunu bir blenderda yapabilirsiniz. Bizim blenderımız <laughs> bozuldu. Benim yüzümden değil. Kendi hatası. Ve çalıştırıyorum. İyice karıştı. Muzlu bademli sütümüz hazır. Bunu şöyle bir sos tencerem var. Bunun içine alacağım ve içine beş kaşık kadar yulaf ekleyeceğim. Eğer böyle kalori hesabı yapıyorsanız şöyle hesaplayabilirsiniz aslında. Bir kaşık yulaf on gramdır. Ben ince çekilmiş bir yulaf tercih ediyorum. Ama normal yulafla da bunu tabii ki yapabilirsiniz. Pişmesi sadece birazcık uzayacaktır. beş kaşık kadar yulafımı tenceremin içine alıyorum. bir, iki ve beş. Tencerenin altını açıyorum. Bunu böyle karıştırıyorum. Bu böyle hafif hafif pişerken bunun üzerine böyle reçelimsi bir, böyle ekşili, tatlılı, çok güzel böyle bir bir şey yapacağız. Reçel kıvamında bir meyve yapacağız aslında. Bunu ara ara karıştıracağım. O sırada böyle ben tavama bir bardak kadar donmuş vişnem vardı. Onu birazcık böyle erimesini bekledim. Buzdolabında beklettim onu ve koydum bir bardak kadar. Onu da altını açıyorum. Bu sular o erimiş olduğundan dolayı var. Şöyle iki kaşık kadar burada Hindistan cevizi şekerim var. Bununla birlikte onu karamelize edeceğiz. Hindistan cevizi şekerini hiç kullanmasanız da olur. Yani böyle birazcık tatlılığı da olsun diye aslında ben ekliyorum. Diğer türlü biraz daha ekşi olacaktır. Çilekle yapabilirsiniz o yüzden ya da atıyorum başka bir beriyle yapabilirsiniz. Kırmızı bir meyveyle yapabilirsiniz başka. Bu böyle burada iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş pişecek. Ben bunu iyice karıştırdım. Şimdi o pişerken ara ara yulaf lapamı karıştırıyorum. Böyle birazcık yoğunlaşmasını bekliyoruz aslında bunun. Evet, bu videoyu demin çektik ama video kaydetmiyormuş. O yüzden tekrar çekiyoruz. Bu böyle bayağı şimdi yavaş yavaş pişiyor. Kaynamaya başladı. Daha pişecek. İkisi birlikte pişiyorlar. E, vişnenin altını biraz açtım ki böyle suyunu iyice kaybetsin. Biraz daha reçelimsi olsun diye. Sonra bunu böyle blenderla da çekebilirsiniz. Ya da böyle yine böyle bir tahta kaşıkla ezebilirsiniz. Arada bakalım.
Yani ben bunun tadını biraz şeye benzetiyorum. Eğer muz olmasaydı, sadece süt ve yulafla yapmış olsaydık böyle bayağı bana göre mesela içine de tarçın koyduğumda sütlaç gibi oluyor böyle lapa lapa. O yüzden bayağı güzel oluyor. Yapması da oldukça pratik. Yanına biraz eğlenceli olsun diye aslında vişne reçelimsi şeyini yapıyoruz. İsim bulmakta oldukça <laughs> kötüyüm. İsim bulamıyorum hiçbir şeye. Bu bayağı yoğunlaşmaya başladı bak. Yani bu şekilde bile alınabilir aslında. Bunun altını kapatacağım. Vişnenin pişmesini bekleyeceğim o sırada. Çünkü bu aslında oldu. Bunu kaselerime alıyorum vişne pişerken. Sıcacık, iç ısıtan bir yulaf lapası yaptık. Şöyle ikiye böleceğim. İkiye bölmeyeceğim, vazgeçtim. <laughs> Bunu bir kaba alıp el rondosuyla bunu ben çekeceğim. Öyle bir karara vardım. Rengi muhteşem oldu bu arada. Şöyle göstereyim. Bunu blenderla çekeceğim. El blenderıyla. Rengi muhteşem. Çekiyoruz. Böyle birazcık parçacık kalsın istedim. O yüzden aşırı böyle sulu olacak şekilde çekmedim. Şöyle bir muhteşem vişne reçeli. Buna reçeli koyuyorum. Güzel bir süsleme yapmaya çalışacağım ama inşallah olur. <laughs> O e, zaten muzun tatlılığı o kadar fazla ki ekstra tatlı bir şey koymaya gerek bile kalmıyor. Kenarına yarım ay şeklinde koydum. Bu kalanı atmayın. Bu çünkü hani çok çabuk bozulacak bir şey değil. iki üç hafta dolapta direkt tutabilirsiniz bir tane kavanoz alıp. Bir de e, bu soğuduktan sonra daha çok set alır. Daha da böyle daha jelimsi bir yapısı olacaktır. O yüzden mutlaka saklayın. Biraz böyle yeşillik olsun diye kabak çekirdeği koyuyorum. Ve böyle tavada birazcık file badem çevirdim. Birazcık bundan koyacağım. Çünkü böyle yulaf lapasını yerken de böyle o kıtırlık çok güzel oluyor. Dilerseniz siz şuradaki boş kalan yere fıstık ezmesi falan koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Onun yerine tarçın koyacağım oraya. Aşırı lezzetli, sağlıklı. Güne başlamak için olabilecek en güzel tariflerden biri bence bu. Mutlaka yapın, deneyin. Tadım yapmıyorum. Çünkü bunu bayağı deminki çektiğimiz videoda tattım. Bunu kesinlikle yapın. Aşırı güzel oluyor. Çok güzel, çok sağlıklı ve güne başlamak için çok güzel bir seçenek aslında. Diyet yapanlar için de oldukça uygun. Eğer tarifimi yapıp benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Unutmadan abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.